Bugün sizlerle birlikte ee, ıssız adada yedi gün geçireceğiz işte. Aa, sinirimi bozma. Tamam böyle. E, aynen. Aynen aynen aynen. Tamam, çok anladım. Evet. mister Beast'in şeyini yapacağız. Sonuçta biz Türk mister Beast'iz. De neden bu kadar kasıyor? Arkadaşlar çok kasıyor. Bu ne? Ne? üç D Morgan mi? Bu kim? He. Kodland'da gidiyordum ya dedim eskiden. Kodland işte burası. Bu da benim hocam. Hocam ne yap? Hoca da Roblox oynuyordu yani. Hocayı da bir şey sanmayın he. Emir Olcay ne yapıyorsun lan? İpiş kaplumbağa. Hop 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 hop. Gidelim gidelim. Para para verin bana. Hmm. Hop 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 hop. Şaka yapıyorsun. Hop. Ee, Skibidi toilet or creeper. Yeah papa, Skibidi toilet. Skibidi toilet or creeper. Yeah papa, Skibidi toilet. Aa babam, baba. Bu baba baba baba. Elimi artık bırakma baba. Bana ne? Kodlan'dan bir arkadaşım işte. Bu babam, bu Kodlan'dan arkadaş. Bu Emir, bu Emir. Kocam. Benim arkadaşlar. Yok sen git. Kasma azaldı gibi. Ne oluyor? Biraz kasma azaldı gibi ama biraz. Evet, o, uçtum. <laughs> Neye? Abi beni buradan buraya sürüklendiriyor, bu ne? Yavaş.
Oyunun dediklerine göre yaparsam herhalde hızlı biter. Lang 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 sang sang crazy. Bam bam. Uçtum. Oho, saniyede dört buçuk para kazanıyormuşum. Saniyede on bir oldu. Ne ara on bir oldu? Ay gel. Saniyede dört buçuğa düştü bir anda. Neden? Şimdi iki yüz altmış dolar. Param neredeyse hiç düşmüyor arkadaşlar. Sanarsın sınırsız param var. Allah Allah. Hmm. Pırt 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 pırt. Çok karanlık oldu. Yedi buçuk oldu. Arkadaşlar benim param saniyede hem azalıyor hem artıyor. Bu nasıl bir şey? Bir de çok kasıyor. Ama durun şimdi uyuyalım. Uyandığımızda belki bin dolarımız vardır. Ama bin dolarımız olması imkansız. Onlar da uyuyor herhalde. Hadi uyu. Uyumuyor. Vallahi uyumuyor abi. Ben suçum ya. Uyusun bye. Bye bye bye. Ne payam mı bitti? Sıkı bir tuvalet. Oo, param mı geldi? Allah Allah. Nerede? E, dur. A, abi neden bu kadar kas? A, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? A, ay, bak düzeldi. A, ay, a, a, ne oluyor? Bilerek yapmıyorum. A, sonunda ya. Açıyı düzelttim. O zamana kadar para birikmiş. Oo. Uyuyak ama hadi. Sinirim bozuldu. Hadi uyku saati geldi yazmayacağım artık. Tipiş kaplumbağa. Vallahi tipiş kaplumbağa he. Aa, dün uzayda mıyım ben arkadaş? O çok yavaş. Al Yıldız elli dokuz mu? Baba, bu, bu gerçek sen misin yoksa bu No. Dot G mi? Anne. La yıldırım çarptı. Neyse bana çarptı. Uyu. Uyu. Uyu abi uyu abi.
Ben uyuyorum. Bizde de. Uyumuyor. Ne yapacağız? Çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Çalışmaktan başka yapacağımız, yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok. Tamam, yüz yetmiş beş. iki yüz on alacağım. altı yüz. Bana iki tane yön gösteriyor. Uyu diyor. Go to sleep mi? İyi tamam hadi. Uyuma. Anne, uykum geldi. Anne, tatili. Ro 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 ro. İkinci gün sonunda be. Köpekler istilasına uğradık ha. Ayıp be. Abi bunlar hala çalışıyor. Korkmuyor bunlar. Gibi kaplumbağalar. Şunu alacağız. Zort. Ay. Şimdi ee, nereye gideceğim? E burada hiçbir şey yok. Hani şurada. Ay, ay, ay. Neden bu kadar kasıyorsun? Kasmadan daha güzelsin. Heh. Saniyede on bir. Bu kim? Pro Baba. Bu kişiyi tanımıyorum ben. Bu benim arkadaşım değil. Bu yabancı. Yabancı bu. Ya bana arkadaş işte yapmış birisidir. Aa, ne yapayım? Almıyor. Tanımadığımı kov. Kov, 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 kov. Yani onun yerine tanıdığımı getir. Down. Koş, koş, koş. Koşamıyoruz da zaten. Kaplumbağadan daha yavaşız ya. Tabii çok kasıyor. Aslında bizim yemek yememiz lazım. Ama yemek yok. Canımız az. Neden öyle? Ana, canımız çok azalmış. üç saat olmuş. Galiba bu ihtiyaçlarımızı gideremeyince. Dur. Bu niye? Heh. İşi ne? Ne? Aç kaldık deseniz arkadaşlar. Soru işaretine bastığımda bana yardım eden bir tane ekran çıkması lazımdı. Ama çıkmıyor. üç yüz beş dolarım var. Açım açım, yemek ver bana. Gebeş kaplumbağa.
Dı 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 dı. He, ben de mi balık tutacağım? Ben de diyorum neyle balık tutacağım Allah. Eh, kendim balık tutarım, yerim daha iyi. Ee, biz neden boşluğa balık atıyoruz? Waiting. Bonus sandık çıktı adama. Eh. Yemek. Yemeğimiz var. Akşam yemeğini yemek isteyenler. Ee, orada tehlike çıkmış. Benim umurumda değil valla. Bir dakika. Delik mi açılmış? Ben de tehlikeli bir şey oluyor sanıyorum. Ay, ay. Hadi. Dibine geldim. Daha ne yapmamı istiyorsun? Dur sen de bekle. Hep o, ok işaretiyle gösteriyor. Ne? Daha pişecek mi? Açlıktan ölüyorum. Ama gerçek hayatta değil. Burada. Yüzde kırk bir. Gerçek hayatta olsam ben daha yüzde kırk birine bile al alış konuşamıyorum. Hadi yemek olmuştur. Ol olmadı değil mi? Olmadı. Olmadı. Olmadı değil mi? Biliyordum. Olmadı. Ama yine de gitmekte fayda var. Hem yürüyüş, yürüyüş yapmış oluyorum. <laughs> Yok abi, ben bunu ikinci gününde bit ikinci günün sonunda bitiririm valla. Çok uzun sürüyor. Brrs gibi de day day day. Skibidi tuvaleti gerçek yüzü. Brrs. A. A. Brrs gibi day day day. Skibidi tuvaletin gerçek yüzü bu. Brrs gibi day day day. Ay içinde. İh, koca burun, burunun içinde yaşayan bir adam var. Skibidi tuvaletin. Biraz evet, ger Skibidi tuvaletin gerçek yüzü bu. Görüyorsunuz, çok çirkin. Çok çirkin. Evet, hadi bay bay. beş yüz dolarım var. beş yüz dolarım var. beş yüz dolarım var. Yeah. Yemek isteyen.
Çikolata olmuş bu. Ne? Bu kadar mı açlık doyurdu sadece? Ne? Yanlış yere. Dur. Yardımcı değil mi? Ecem. Bizim sınıftan bu. Ecem gel balık tuta. İyi. Açım ben de biliyor musun? on dolar mı? Oo, denizde para var demek ki. Ben de alırım o zaman. Zort. Zort. Neyse bir tane de denerim olur ya. Hadi. Ecem buldum balığı yiyeceğim. Hem de gözü. Ne? Çiğ çiğ yiyemez miyiz? Bir de balık veriyor. Ecem'e sandık çıktı. Ecem çekil. Çekil Ecem çekil. Ben tutuyorum buradan. Ne geliyor? Bakayım. Hadi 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 hadi. Hadi. Nereden? Nasıl tutuyorsun sen Ecem? Beni tuttu Ecem. Oo, sandık geldi. Ya sandık tuttum sanmıştım. Balıkmış o ya. Bir tane daha getiriyorum, bekle. Bir sürü yardımcıya ihtiyacım var. Onun yerine bir sürü yardımcı daha da iyi olur. Mesela seni seçtim Pikachu. Sen kimsin? Sen kimsin? Emir. Hoş geldin ben. Şimdi ucuzlardan beleşlerden çökeceksin abi. Bir tane daha Emir. Ezgi. Kuzen bu. Kuzey mi? He, bu da kuzen. Benim bir sürü kuzenim vardı abi. on yedi buçuk milyon artık ebesini. Kuzey. Hadi ikinci günde bitsin, ben videoyu bitireceğim. Zaten şarj beş, neyin kafasını yaşıyorsunuz ha? Neyi çekeceğim ben acaba? beş kaplumbağalar. Go to sleep. Can you? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ya da şöyle yapayım, evet. Bay bay.